Dur Haktan'a da ekleyeyim. Şaka mı bu? Oğlum tam Haktan da senin yayına gelecektik.
Benim yayına gelmeyin kanka şimdi bir, bir şeyler falan yerim. Gerek yok.
Dur kanka Haktan'a davet attım. Haktan'a da şey oldu iyice. Senin yayına gelecektik, tam kapatıyordum.
Ben kendi yayındamkileri buraya gönderdim zaten. Gelmediler.
Ha iyi yapmışsın ya.
Kardeşim makara mı yapıyorsunuz?
<laughs> Kanka tam kapatıyordum, bir baktım Kadir en tepede çıktı. Aldanırım. Ako.
Allah Allah.
Oğlum bugün bir havuz yapalım ya.
Kanka bugün mü?
Bugün yapmamız lazım.
Bugün kanka bu arada ben galiba pazar akşamı İzmir'e gidiyorum.
Kimle?
Tek.
Tek mi?
Ailemle ve tek. Büyük ihtimalle.
Neresine?
Kanka ben hiç bilmiyorum neresi.
Oğlum İzmir'de çok kötü yangın var ya.
Ben de bugün kardeşim uçakla ilk biletten şey gidiyorum Dubai.
Yok
Lambo yapıyor muyuz orada?
Furkan'ın fotoğrafı Dubai'de ise bizden birileri götürmüş onu.
<laughs> Kanka bak.
Rabia gibi.
Kötü olmuş. Kurabiye gibi yemişler onu.
Hak'tan, Hak'tan,
Elkat teşekkür ederim.
Hak'tan teşekkür ederim.
Hayda.
Kanka yemin ederim Elkat bana hediye atıyor. <laughs> Ben ne yapayım şimdi, size teşekkür etmeyeyim.
Kanka ha- arkadaşlar bu arada takip edenlerin adı kocaman çıkıyor.
Ecrin teşekkür ederim. Sağ ol.
dört yüz bin olalım artık.
Elkat sağ ol.
dört yüz bine gelelim.
Elkat teşekkür ederim Elkat.
Böyle artı butonundan takip edin.
Elkat okudukça atıyor.
Yok mu haktan dam hak?
Bin olalım.
Kanka yemin ederim o atıyor ama. Nur sağ ol.
Herkes takip etsin hadi.
Nurfur sağ ol. Elkat teşekkür ederim.
Herkes takip etsin arkadaşlar.
Ecrin sağ ol. Ecrin diğer ismim de sağ ol.
Bu de sağ ol. Takip edenleri okuyorum. Sofit sağ ol. <laughs> Zeynep sağ ol.
Ece sağ ol.
Hadi kanka bir şey yapalım. Oyun oyun yok mu ya Furkan?
Takip edenleri ben görün.
Ne?
Nur kamerada.
Oyun falan yok mu böyle?
Oyun mu? Nasıl bir oyun istiyorsun? Hayatımız bir oyundan ibaret.
Kanka böyle sinirli oluyor ya oyun falan.
Hayda. Ne diyorsun?
Daha büyük oyun yok ki.
Hayda.
Yiranas hoş geldin ailemize. Melisa, Gamze, Zeynep. Aktam hoş geldin ailemize. Elkat hoş geldin.
Nurfur. Takip ettiğin için teşekkürler Nurfur.
Zümra.
Gibi yemişler.
<coughs> E, Burcu Nur. Bak okuyorum isimleri. dört yüz bine olacağız. Başkanlar. Kapandı şey yapar öykü. Şu an var ya chatim full takip etme şeyleriyle dolu.
Çivilay ne olmuş arkadaşlar?
Ya
Çivila Dubai'de ise bizden biri götürmüş onu.
Hayda.
<laughs>
kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Ben Çivile'nin Çivile'nin hayatını merak ediyorum.
Fur çivi. Fur çivi. Çivi fur.
Kanka ne diyorsun?
Arkadaşlar yeni hesap açın. Çivi fur. Çivi fur.
Yok yok kanka yok.
Çivi fur.
Yok oğlum.
Hayda, o zaman sen Nurfur'dan devam diyorsun.
Ahmet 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 de şey oluyor onlar. Şipleniyor.
Oğlum çivi fur diyorum sana.
Ahmet de şipleniyor.
Yemin et Çivilay Ahmet'i mi şipliyorlar?
<laughs> Kanka yeni Adanalı Ahmet şey e, yeni Adana'mız Çivila.
Efendim?
Eda, Asya.
Ben Çivile'nin hayatını çok merak ediyorum biliyor musun?
Ben de he. Uyanıyor acaba bir gün boyunca ne yapıyor mesela, değil mi?
Nasıl yaşıyor?
Yataktan kalkıyor böyle. Yaptığı posterlere mi bakıyor tüm gün böyle?
Vallahi.
Bugün bir tane şeyini gördüm kesitini. Beş tane kişi vardı, balon şişiriyorlardı.
Nasıl yani?
Kanka doğum günü ya. Bugün
Çivile'nin
Kötü olmuş.
doğum günü bugün. Bugün doğmuş adam.
Fotoğrafı Dubai'de ise.
Vallahi.
Aslan abim bugün doğmuş.
Nasıl ama abi.
Şivili Ahmet.
Bizim semtin abisi.
Şivili Ahmet. Arkadaşlar bu arada ben Furkan'ın evindeyim.
Ne?
Ben Furkan'ın evindeyim arkadaşlar.
Neredesin?
Senin evdeyim ya oğlum, onu söyledim. Odadayım.
Aldanırım sana.
İstiyorsanız ses çıkartayım.
Çıkar kanka.
Ne? Ah.
Duyuldu mu? Sen duydun mu Furkan?
Duydum duydum. Geldi. Olta var mı olta?
Olta geldi.
Şöyle bir akım vardı. Olta var mı olta? Geldi. Olta geldi.
<laughs>
Ne oldu?
Bir an aklıma Taha geldi. Bir tane espri yapmıştı ya.
Ha. Taraftar çıldırdı. Kadir'i istiyor.
Ben de Ali Koç oldum ya.
Ben Ali Koç'um oğlum zaten.
Transfer yapıyorsun her gün.
Sana Ali Koç demişken bir fotoğraf açayım mı?
Açsana.
<laughs> Kanka dur ama galeride çok karışık. Şimdi bir tane fotoğraf çıkacak.
<laughs>
Fotoğraf çıkacak. Hakan çık gir yap. Çık gir yap Haktan. Kanka şu yayındayken başka şeye girme girme. Gidiyor. Ha- Hako Dubai'de ise bizden biri götürmüş onu. <laughs>
Yazık olmuş moruk.
Yazık olmuş.
Çok mu komik?
<laughs> Komik.
Nurfur.
Kanka bak kanka şaka şakası.
Elkat teşekkür ederim.
Şakaya gelmez bu iş kanka.
Elkat çok sağ ol ya.
Ben şimdi bakıyordum Elkat diye bir hediye atmadı. Sen niye böyle?
Al bak, al bak yalan söylüyorsun al. Elkat sağ ol.
Abarttın ya.
Ne oluyor lan?
Ben şimdi buraya eee, bir tane şip çizeceğim tamam mı?
Şey çizsene. Goril
Buraya şip çizeceğim bir tane, tahmin edin.
Evet Elkat.
Eee şuraya bir tane insan çizdim.
Sen
Buraya bir tane insan çizdim. Sarı saçlı
Ne diyor ses kaydında?
sen diyorsun ki
ya da neysedir. Başka bir şey çizdim.
sabit beş K.
Ne çizsem ya?
No name'lere altı diyecektim ama onu da beş K diyebilirsin diyorsun.
Hayır altı ama
Dur bir tane şey bulacağım, bir dakika dur bir. Hmm, ne bulsam ya?
Ben bulayım mı? Tahmin etmeye başlayayım.
Kanka dur. Kanka kelimemiz ne biliyor musun?
Hatta.
Tamam dur bir dakika. Burada yok, bu da değil, bir dakika. Bu da değil, bu da değil. Bu da değil, bu da değil. Bu da değil. Bu da değil, bu da değil, bu da değil.
Aga ben bir daha şimdi geldim. Ya başlasana.
Kanka dur bakıyorum şu an kelime bu. Aha! <laughs> Buldum. Kelimemiz bu. Bak burada bulut, bulutlar var.
Bu ne kanka?
Bulutlar var burada.
Damla.
Bunlar da böyle.
Su, yağmur. Damfu.
Kimler bilecek bakalım.
Oo, Damfu.
Görseli çizdim. Yok.
Dur ben de tahmin yapabiliyor muyum?
Evet, bir buçuk dakika var. Çok basit.
Ben de tahmin.
Ne bu, şip mi?
Şu an beş kişi bildi. Yok, on bir kişi bilmiş.
Ne bu?
Kanka bilmiyorum artık ne.
Hayır şip mi? Bir şey mi ne?
Yok kanka şık değil.
Ben tahmin edemedim ya.
TikTok verdi bu arada bu yazıyı. TikTok buldu. Bakalım kimler bil- bilecek.
Damla.
Damla mı?
Kanka yok. Bilemediniz hala.
Yağmur.
Yazıyı bilmeniz lazım komple.
Kanka yazı su. Sahil.
Su, su mu bu?
He?
Bu su mu sence?
<laughs> Ya kanka yağmur olabilir, su olabilir. Gök gürültüsü, gök.
Dolu.
Göktuğ.
<laughs>
<laughs> Ay Göktuğ.
Na-
Bulut.
Dolu dolu kardeşim buldum dolu dolu.
Kaş. Ne alaka kanka, hiç chat okuyorum.
Gözyaşı be kardeşim. Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın.
Değil.
Ee, var.
Kanka. Yağmur.
Kanka devamını da bilmen lazım.
yüz yirmi üç kişi bilmiş. Biz niye bilemedik ya?
Evet kanka nasıl bilir?
<laughs> Bizde sıkıntı var.
<laughs>
Yağmur suyu.
Hava.
Yağmur damlası.
Evet.
Hava mı?
Cevabımız yağmur damlasıydı.
<laughs> Ben bildim.
Ben de hava sandım.
<laughs>
üç yüz seksen kişi bildi altı bin dört yüz kişiden.
Niye beni heveslendiriyorsun kardeşim?
Çıkar biri karşıma. Hadi ben şey yapmak istiyorum şimdi.
<laughs> Çizebiliyor musun? Dur.
Yapamıyor muyum?
Dur sana modluk vereyim.
Bana da modluk versin.
Ben ikinize de mod,
Hayır. Ben şimdi yapıyorum.
mo- moderatör nerede moderatör ekleyelim. Tamam.
Niye yapamadım?
Ekledim şu an yaptım. Kadir senin de mod yapıyorum.
Nasıl yapacağım?
Kanka bak nasıl yapacağım biliyor musun? Şu aşağıda şey var en en aşağıda dördüncü sıradaki bak baştaki baştaki en aşağı dört tane şey var ya baştaki görüyor musun?
Ne diyorsun aga?
Kanka TikTok'ta şu an en aşağıda şey var ya paylaşım.
<laughs>
Bak şimdi söyleyeyim sana olanları en aşağıda. Konuk var, kamera var, mikrofon var, gül var, hediye var, gönderme var, yorum var.
Hmm, S S atsana. Neyse S S atma ye- yayın yine şey olur. Kanka bilmiyorum ki hangisi olacağını. Etkileşim kur şey çıkıyor hatta üstüne.
Verdin mi ki kanka moderatör?
Hı?
Verdin mi ki moderatör?
Verdim. Sen de bak.
Bir daha ver.
Kanka verdim. Bir daha ver yok ki. Verdim işte şu an sen moderatörsün.
Değilim kardeşim, değilim.
Kanka bak moderatör çıkıyor.
Bakayım yorum sabitleyebiliyor muyum?
Şarkılar ram papam.
Konukları yönetebiliyorsunuz şu an. Dur.
Heh.
Kadir,
Konukları yönetebiliyorum şu an kardeşim.
Kadir sana da veriyorum.
Hadi.
Sen de konukları yönetebiliyorsun.
Beni en üst düzey yapsana kardeşim orada.
Kanka en havalısını verdim sana. En en yetkiyi adadım sana.
Olmadı hiçbir şey.
Yetkili kişi oldun.
Ne oldu?
Yetkili kişi. <laughs>
Kanka hiçbir şey olmadı. Konukları yönetiyorum sadece.
Kanka yetkili kişisin şu an sen.
Aga bak hala çizemiyorum. Neyse sen çiz. Nurfur.
Kanka Damla yazmıştı dönmem gerekti.
Oo.
Hayda! Çıkar bir Ricard.
Ne oldu oğlum?
Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın.
Şey ya yayın, yayın açalım dedim de öyle. Akşam açarım.
Lan ne diyorsun?
Akşam yayın yapacağız arkadaşlar.
Lan ne diyorsun?
Uşağım. Ne yaptı? Damfur diye bir hesap aldı, gördünüz mü arkadaşlar?
Allah. Dur. Merhaba. Kanka yanlış hesabı aldım. Neyse sen.
Aa bir dakika, ben fotoğraf yansıtacaktım bir dakika.
Kadir'in çikolatası. Ne haber? Kanka biz nasıl oynayacağız? Ben hala anlayamadım.
Kanka dur, ben fotoğraf yansıtacağım şimdi dur.
Aga hadi.
Hak'tan.
Hı.
Fotoğraf yansıtıyorum bir tane, hazır mısın?
Kanka dört kişim var fotoğrafın içinde.
He?
Fotoğrafın içinde dört kişim var.
Yok.
İki kişim var.
Yok.
Tamam yansıt.
<laughs> Üç kişi var.
Hayır yansıtma.
Yok ne olacak oğlum?
İsimler de ben var mıyım?
Kanka ne olacak, özel bir fotoğraf değil ki, normal hani beraber çekildiğimiz bir fotoğraf, şeyde vapurda çekildik ya.
<laughs> Oraya shop'ta şey koysan duruyor.
Yalnız ha, arka plan. Bu ne?
Aa ne yaptın sen? Testo Taylan.
İzmir'e gittim. Şey e, Antalya.
Kanka taraftar çıldırdı, bir şey bir şey istiyor diyor. O kim?
Hı?
Taraftar birini istiyormuş kanki, o kim?
Kimi istiyor? He. Oo kanka bilmiyorum.
Kanka kendim arka plan koydum. Nasıl olmuş?
<laughs> Çivilenin arka planı.
<laughs>
<laughs> Çivilenin arka planı oldu orası.
Bunu nasıl yapıyorsunuz kanka ya?
Kanka özel.
Özel mi? Aha.
Şarkılar rampapam Bad Bunny.
Hazır mısın Hak'tan?
Kanka bak bir şey yaptım.
Karşıma sen çıkamazsın.
Babaannen, babaanneni niye sırtlıyorsun kardeşim?
Ya hayır, öyle espri var ya, koltuğu sırtladım falan.
<laughs> Babaannemi sırtladı.
Kanka öyle espri var ya.
Şu an
Biliyorum biliyorum, sakin ol Big Mac.
Sahne, bi- sahne bizim bro.
<laughs> Var ya, aa! Aga bak ne yaptı.
<laughs>
<laughs> Senden kaçıyorum he.
Bir daha yazıyorlar kanka. Niye bir daha?
Aga gördün mü sen peki şeyi?
oğlum bu ne lan?
Kadir, <laughs> Kadir de Çivilen'in şey oldu.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Neye bir daha yazıyorlar?
Fotoğrafta ben de vardım ama beni niye koymadı o fotoğraf?
Neye bir daha yazıyorlar?
Neydi?
Dur kanka.
Dikkat et. Ba- Başka şeylere çarpmasın <laughs> kanka.
Lan dur.
Kanka o neydi, bir anda geldi gitti.
<laughs> Kanka.
Ben bir an Çivila yayına katıldı sandım.
<laughs> Kanka dur. Bir dakika.
Donuyor mu? Arkadaşlar donuyor mu?
Ben şimdi bir dakika bir tane daha fotoğraf.
Kanka üçüncü kişi kim? Dördüncü.
Aldanırım. Eskiden yıldız kayardı.
Bap biri bap bap biri bap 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 biri bap bap biri bap bap.
Oğlum burası
Aga oyun buldum.
ne oyunu?
Bak şimdi kanki. Bu ne oğlum?
Arkadaşlar bu fotoğraf.
Gözükmüyor ki.
Kadir nereye gitti?
O nerede harbi?
Kadir A F K oldu.
Kadir ban yemiş olabilir bu arada.
Aa! Yazı geldi mi yukarıdan?
Bana gelmedi. Benim görüntüm kapalıydı ya çünkü.
Ayda. Kadir yazsana özelden ne oldu?
Ban yediysen bizim yayına gül at.
Ban yediysen gül at kanka. Arkadaşlar Çivila'nın yayına benim adımı yazın şu an.
Oo.
Ne oldu?
Şivilay Ahmet Duymaz.